Ponçik Play.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Petsiz,
Yeni gelen pet sezonu güncellemesine bakacağız ama
yani arkadaşlar Pet Festivali. Ama bu videoda 100 kişilik arkadaşlar 30 elmas kodumuz var. Dikkatlice bakın. Evet arkadaşlar, sonunda Pet Festivali güncellemesi geldi.
evet, hayvan gibi giyindik arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Mira, sen hangi hayvan oldun?
Bilmiyorum, kedi kurt.
Arkadaşlar ben bir tane kurbağa oldum. Ve gördüğünüz gibi petlerimizi çıkarmayı da unutmadık.
Evet arkadaşlar, hemen news'e bakalım.
Evet. Neyse, açamıyorum. Evet arkadaşlar, 2021 Sadık Dost sezonu. Sadık Dost sevenlerin favori etkinliği geri döndü. Dost yuvaları aç, Sadık dostları birleştir, eğlenmene bak. Arkadaşlar keçi, top.
Petron yeni yeni mini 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 bir oyun. Sadık dostlarınızla binerek rekabet edebileceğiniz bu çılgın yarışa hazır mısınız?
Petran, arkadaşlar bu sefer şu topu çok seviyorum. Şu top köpek. <laughs> Köpek mi o? Çok tatlı. Daha iyi pil, daha çok XP. Bu etkinlik için premium pil daha da iyi hale getirildi mi? Böyle sadık dostları birleştirdiğinde ne istersen %100 ihtimal senin olacak mı?
Ama arkadaşlar, bir önceki spoiler videomuzda duyduğunuz gibi sadece bu güncelleme boyunca istediğiniz hayvan şeyi olacak arkadaşlar. Glitch Sadık Savaşçı Dostu. Artık Glitch'in de kendine has bir Sadık Savaşçı dostu var. Zırh uçağı ve Flicker yetmiyormuş gibi şimdi de bu Sadık dostuyla herkesi korkudan tir tir titretecek.
Aslında sadık değil de. <laughs> Neyse. Kışa özel sadık dostlar. Sadık kelimesi duyunca sandık kelimesi aklıma geliyor. İyice kafam karışıyor. Ejderha ve mantikor severlere müjde. Kışa özel sadık dostlar ve kıyafetleri geri döndü. Arkadaşlar kışa özel sadık dostlar geri dönmüş. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni gelen bazı kıyafet, eşya paketlerimiz var. Bildiğiniz gibi Sparkazza, Peter Toys ve diğer kış paketi yeniden geri döndü arkadaşlar. İsteyen yeniden alabilir.
Evet.
Yavru kedi arkadaşlar, bildiğiniz gibi Armor'ların hayvanlarının bazıları geldi.
<gasps> Durun arkadaşlar. Şimdi sanırım daha çok şey daha var. Arkadaşlar dinozor eğitmeni diye bir tane kıyafet paketi gelmiş.
Hemen alalım.
Çok güzel.
Sen Juniorist'i alıyoruz Eylül hepsini alabilmek için.
Evet. Evet şunu. Bütün kıyafetleri alalım. Arkadaşlar bende zaten o hayvan var. O yüzden pek gerek yok.
Evet arkadaşlar, şimdi ise glitch hayvanını alalım.
Evet. Glitch hayvanı çok güzel. Bekleyin arkadaşlar. Yukarı çıkamıyorum. Evet. 320 <laughs> diamond diyorum, elmas. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi böyle bir hayvan.
Ve sanırım büyüdüğünde gördüğünüz gibi böyle nasıl desem. Arkadaşlar farkındaysanız alevli ejderha diyor ama böyle önü gagası bence biraz robota benziyor.
Evet, neon paket arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, neon paketi açalım. Biliyorsunuz ki bu armor ilk armorlardan biri. Şimdi neon doğanın... Arkadaşlar neon armor hayvanı gelmiş.
Evet, bakabilirsiniz.
Arkadaşlar neon yelkenli kanat diye bir şey gelmiş.
Evet.
Hemen alalım. Çok güzel.
Ve son olarak kurşun geçirmez kedi. Bu da bir sonraki.
Evet arkadaşlar bir başka kıyafet paketi de vardı arkadaşlar bu sırada unutmadan.
Ve siyah tek boynuz paketi. Bence bu güzel bir tane paket.
Arkadaşlar ben siyah tek boynuz atım olup olmadığını bilmiyorum. Yine de almak istiyorum.
Önce sevimli kasvet denen kıyafet paketini alıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok güzel. Ben renklerini ve temasını sevdim.
Sonra ise hayvanımıza takabileceğimiz olan şeyleri alalım arkadaşlar.
<laughs> Ben de insanı Arkadaşlar gözlüğü çok havalı. Ben de takmak istiyorum gözlüğünü o yüzden. Ay arkadaşlar kapattım yanlışlıkla.
Karanlık aksesuarlar.
Ben de peti aldım şimdi. Evet. Şimdi pet bende var mı bilmiyorum ama neyse alalım. Evet hemen bu gözlük ve kulaklığı kendimiz için de alıyoruz. Hayvanımız için de alıyoruz. Hadi.
Evet, bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ise giyinelim.
Teker teker bakalım. Evet. Şimdi ilk olarak bu kıyafete bakalım derim. Mira sen de giy.
Tamam.
Hemen şu kulaklığı çıkartayım. <gasps> Mira! Mira! Hayvanı eziyorsun.
Ne oluyor?
Hayvanı eziyorsun. Arkadaşlar size bir challenge veriyorum. Ve bütün Pet Festivali boyunca acaba Mira... Size değil de Mira'ya bir challenge okuyorum. Bütün Pet Festivali boyunca Mira sana bir challenge okuyorum.
Ne oluyor?
<laughs> Bütün Pet Festivali boyunca hayvanı çıkarmayacaksın.
Eylül, sana bir şey diyeceğim. Ben hayvanımı çıkarmadığımda üstte duruyorum sende ama hayvanıma bindiğimde aşağıdayım.
<gasps>
Ne oldu?
Sana bir challenge okuyorum. Bütün Pet Festivali boyunca petini çıkarma.
Neredeyiz?
Mira,
Neyse ben şimdilik böyle kalayım.
dans etmeyi dene. <laughs> Dans etmeyi dene. I'll dance, dance, dance with my heels, hands.
Bekle. Bir şey deneyeceğim.
Ya petini çıkarıp yapmayı dene.
Neyse. Tamam.
Arkadaşlar Mira çok fena buglandı. <gasps> Petin nerede?
Hayır.
Evet arkadaşlar, ben de kıyafeti göstereyim o sırada. Gördüğünüz gibi böyle bir gözlük var. Ve kıyafeti böyle çok havalı. Eldivenler dahil değil aslında ama. Evet. Gördüğünüz gibi kot pantolon var normal ama onun üstünde böyle çarpılı bir şey var. Ve ayakkabısı da yine uyuyor. Ve çantasında bir dinozor kemiği var. Bir çeşit dinozor. Evet. Yeni kıyafete geçelim. Bu da elmaslı bir tane paralı mı işte? Öyle bir paket arkadaşlar. Hemen onu giyelim.
Hangisi?
Morlu.
Bu. Evet arkadaşlar. Ve şimdi gözlüğümüzü takalım. Nerede gözlük, gözlük, gözlük? Wow. Evet arkadaşlar, gözlük çok havalı. Neyse ki ponçik yüzümüze uyuyor değil mi? Tatlı surata uyuyor. Değil mi Mira?
Evet.
Ah ayağım. Neyse.
Ben yine hayvan temasına uyup bir tane sinek oldum arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben bir sineğim. Şimdi hayvanımıza giydirelim bu aksesuarları.
Evet, havalıymış. Ama arkadaşlar bu paket çok havalı. Yalan. Arkadaşlar ben Bad Girl bir tane petime koyacağım.
Ha, öyle mi?
Ama tabii ki daha bad olan bir şey arıyorum. Daha bad. Bedi. Arkadaşlar bu benim kafamı karıştırdı. Yardım eder misiniz?
Ne oldu?
Siyah tek boynuzlu at. Siyah tek boynuzlu at. Neden bunlar farklı? <laughs> Bunlar farklı. Arkadaşlar bu sanırım benim yeni aldığım. Lo lo lo. Salam çok tatlı. Ama ne tür bir hayvan olduğunu bilmiyorum. Hadi bakalım. Oburmuş kişiliği. Futbol topu armadillo. Üzgünüz sana köpek dediğimiz için. Ay hemen. Arkadaşlar tabii ki buna yapacağım. Ne diyorsunuz? Evet, hemen yapalım. Billie Eilish.
Evet arkadaşlar.
Billie Eilish biliyorum da arkadaşlar.
Şimdi ise kıyafetleri göstermeden önce bu hayvanlara bakın.
Benim hayvanım daha... Evet, hemen bakalım. Mia sen o hayvanı mı aldın? Ben de şuna bakayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi armorlarla aynı tema. Durun.
Nasıl elinde öyle tutuyorsun? Benimki kedi.
Benimki kuş.
Benimki kedi. Yeni fark ediyorum. Üzgünüm kedi. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi kıyafetin gözlükleri benim favorim oldu. Böyle Mira sen yanlış kulaklığı takmışsın. Gördüğünüz gibi dikenli bir kulaklık var.
Hayır, bilerek bu kulaklığı taktım.
Pantolonu da böyle çizgileri var. Ayakkabısıyla uyuyor ve botları biraz yüksek.
Ve sinek olmak zorundasınız.
<gasps> Kanatların yok olacak. Evet arkadaşlar, şimdi eski kıyafetlerimize geri dönelim. Day day day. <laughs> Evet. Ponçik şeyimi unutmadım. Tabii ki neredesin? Kawaii. Evet arkadaşlar. Şimdi Mira yine şu parkur gelmiş. Bak.
Evet arkadaşlar, yeni parkur geldi.
Gelsene.
Tamam Eylül, bekle. Kıyafetimi eski haline getireyim.
Ay, evet havalı Mira gel. Mira speedrun.
Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Yeni yukarı doğru gidelim parkura.
Bir kere deneyelim sonra yeni gelen mini oyunu. Ay arkadaşlar zıplattıklarını unutmuşum bunların. Nasıl unutabilirsin kötü? Evet, kaydolma şeyi yapmışlar arkadaşlar. Kaydoldum. Mira'yı beklemiyoruz. Çünkü kazanmalı yok. Evet.
Ama kim daha yavaş, kim daha kısa sürede bitirirse olamaz. Hı. Mira, bunu yapabilirsin.
We don't believe in you. Ah, düşüyordum. Düştüm. <laughs> Düştüm. Aa, yeniden spawnlandım. Saçım arkadaşlar, saçım tepsi gibi oldu.
Eylül'ü geçmek zorundayız arkadaşlar.
Kameram gitti. Oh, Mira, burayı bitiremezsin herhalde.
Ben bitirdim.
Evet, hemen aşağı inelim. La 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 la. Arkadaşlar kim kazandı diyorsunuz? Neredeyse aynı saniyede vardık çünkü. Dur söyleme Mira. Söyleme. Dur ben.
Hayır, söyleme. Hayır.
2 saniye farkla ben kazandım. Yarışa yeniden başlayalım mı?
Hayır. Şimdi arkadaşlar yeni gelen pet yarışı oyununa girelim. Tabii ki ben Ponçikella bu kawaii petimi kullanacağım.
Ama pet yarışı ponçiksiz olmaz arkadaşlar. Bu yüzden hemen ponçikleri çağıralım.
Kuşlar çok daha hızlı. Arkadaşlar kuşlar çok daha hızlı.
Kuş ama.
Ama kuşlar 1000 kat hızlı. Hadi sen de bir için bir kuş alalım. Boş ver, kavayı aldım. Evet arkadaşlar. Ponçikella. Galaksi. Bu nasıl bir galaksi? Wow.
Evet, hemen beni takip et deyip gidiyoruz. Eylül gel.
Evet arkadaşlar. Burada bir kız var. İsmini okuyamıyorum. Hazan denen arkadaşımızın galaksi peti var.
Güzel.
Nasıl bir galaksi? <laughs> Evet. La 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 la. Evet. Run let it go, run let it go.
Petran'a giriyoruz. Gel.
Evet. Hemen girelim.
Arkadaşlar bu Crazy Run gibi.
Crazy Run yoksa pet mi Run mı? Petlerimizle mi yapacağız? Aa, nedense... Hı? <gasps> Petimiz!
Nasıl yani?
Arkadaşlar nasıl yapıyoruz, biri bize açıklasın. Nasıl diyeceğim arkadaşlar?
Ben de hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar sırada yok.
Arkadaşlar bu sıra ben gördüm. Buradan geçen kız böyle pet binme pozundaydı ama pet görünmüyordu. Ve arkadaşlar
Bence çıkıp yeniden girmeliyiz.
kız sanırım kazandı ama çıkamıyoruz Mira. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Siz de
Görüşürüz.